File menüsünden serbest olarak boş bir sayfa açın. Illustrator arayüzünde çalışırken bizler için çok önemli olan bazı özelliklerden bir tanesi Show Grid'tir. Show Grid özelliği sayfanızı birdenbire milimetrik bir kağıda böler. Bunun avantajlarından bir tanesi sayfanızda dengeli çalışmak, sayfa üzerindeki oluşan nesneleri oranlarken, aralarındaki mesafeleri ayarlarken bu gridlerden yararlanırız. Bir de View, Show Rulers kullanarak, cetveller kullanarak oluşturan guideline'lar vardır. Illustrator'da bunlarla çalışmak alışkanlık haline getirilmesi durumunda oldukça büyük bir kolaylık, yer yer zaman kazançları kullanıcıya bu şekilde geri döner. Sayfanın başlangıç yerlerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Orijin noktasını sayfanın istediğiniz noktasına getirebilirsiniz. Illustrator'ın içerisinde Preference içerisinde Guides and Grid bölümünde sayfanın milimetrik yapısını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. 10 milimi kaça bölmesini istiyoruz? 2'ye. Ve Grids in back demek nesnenin hep arkasında gözüksün demektir. OK diyoruz. Ve kalın çizgiler ince iki bölüme ayrılmıştır. Biz bunu değiştirelim yine. Preference bölümünden Guides and Grids. Bunu 5'e bölelim. Onu 5'e, yani ikişer milimlik küçük kareciklere böldük. Bu şekilde rectangular ile bir sayfa elemanı oluşturduğunuzu düşünün. Fakat bunu yaparken bir de büyük bir kolaylık olması için sayfamızda snap'leri eğer açık hale getirirsek, snap to grid'leri kullanırsak oranlı bir şekilde kare, daire açarken mıknatıs gibi bu küçük kareciklerin duvarlarına yapışacaktır. Bu bizim için büyük bir kolaylık olacaktır tabii ki.
Ön değer olarak yeşil rengi verdik. Bakın, çok daha rahat açılabiliyor. Preferences, Guides and Grid ve Grids in Back komutunu uyguladım. Bakın, hepsi nasıl değişti. Tekrarlayalım. Sayfamızı guideline'ları daha iyi inceleyebilmek için View penceresindeki gridleri gizleyelim. Gridleri gizledikten sonra guideline'lar Illustrator'da çalışırken sayfanın dışına taşarlar. Bu baskıda çıkmayacağı için bu tür bilgiler bizim sadece sayfa elemanlarını kullanırken bir hizalama, bir yer paylaşımı, kılavuz birçok amaçlı kullanabiliriz. Silmek için ise bakın çok basit anlamda istersek tıklama, istersen tarama usulüyle bir guideline seçtikten sonra klavyeden delete tuşuna basmanız onun silineceği anlamına gelir. Ve silme işleminde çok kolay olduğunu görebilirsiniz. Bakın, guideline'ları isterseniz klavyenin alt tuşuna basarak bir sayfanın diğer elemanı gibi çoğaltabilirsiniz. Yukarıdan aşağıya yatay bir guideline oluştururken klavyeden alt tuşuna basarsanız bu birdenbire dikey bir guideline oluşur. Hepsini silmek için seçip klavyeden delete diyebilirsiniz. Ya da View'dan bu guides'larınızı istediğiniz gibi gizleyebilirsiniz. Tekrar aktif hale getirmek için Guides, Show Guides diyebilirsiniz. Silmek isterseniz de yine Guides'lardan Clear Guides komutu uyguladığınız zaman hepsi silinir. Illustrator'da bir de Smart Guides'lar vardır. Smart Guide nesneleri taşırken diğer nesnelerde çok daha kolay bir yer hizalaması ve birbirleri oranları konusunda bizim için büyük bir kolaylık sunacaktır. Smart Guides'lar aktif edildikten sonra nesneleri taşırken geçici kılavuzlar ekranda oluşur. Bunu daha da yakından bakalım.
Bakın, farenizin bulunduğu konuma göre diğer nesneye de bağlı olarak guide'lar nasıl çıkıyor. Bunlar Smart Guides'tır. Smart Guides'lar yalnız belgenizde snap'ler açık olması durumunda çalışmazlar. Bakın, çalışmıyor. Snap'leri kapattığımız zaman guide'lar tekrar aktif olarak çalışırlar. Bu ayrıntıyı unutmayınız.